C N B C ekranlarına hepiniz hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Alara Akgün, Dijital Dünya programıyla karşınızdayız. Her hafta Perşembe olduğu gibi daimi yorumcumuz ve e-ticaret uzmanı Mustafa Şapçı ile beraber dijital dünyadaki önemli isimleri ağırlıyoruz. Bu hafta ise yapay zeka ile müşteri hizmetlerini bir araya getiren Tecmony kurucusu ve yapay zeka ile ticaret uzmanı, e-ticaret uzmanı Ceyhun Güler bizlerle. Ceyhun Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Dijitalleşen dünyada aslında yapay zeka ve e-ticaret çok da önemli bir kavram olmuş oldu. Tecmony'nin kurucususunuz. Biraz sizden şirketi dinleyebilir miyiz?
Ee, şirketimiz entegrasyon konusunda geniş yetkinliklere sahip olan, beş yıldır hizmet vermeye çalışan, büyük kurumlarla, e, çeşitli ortaklıklarla birçok müşteriye hizmet vermeye çalışan bir yapısal yeni teknoloji şirket diyebiliriz. E, müşterilerimizin yapay zeka ile birlikte neleri daha kolay çözebileceğini birçok aşamadan, yani bu chatbotundan tutun, çağrı merkezi servisleri olabilir ve aynı zamanda da çağrı merkezleri sonrasındaki kalite servisleri olabilir. Müşterimize nasıl fayda yaratabiliriz, nasıl daha verimli yapabiliriz? Mevcutta bu zamana kadar yaşadığı sistemleri nasıl acaba yeni yöntemlerle çok daha hızlı bir şekilde çözebiliriz?
Hı hı.
Buna odaklanmış ve bu konuda da bayağı kasları kuvvetlenmiş, tecrübeye sahip bir şirket.
Aslında chatbot, sohbet robotları olarak Türkçeleştirdiğimizde Türkiye'de çokça kullanılmaya başlayan bir süreç oldu. Biraz Türkiye'deki potansiyeli sizden dinleyebilir miyiz? dört senelik bir şirketsiniz. Peki bu dört senede nasıl bir evrimleştirme geçirdi Türkiye bu konuda?
E, ya, yapay zeka gelene kadar biraz daha kural bazlıydı bu süreçler ve müşterilerimizin istekleri şöyle oluyordu. Biz isim soruyoruz ama karşı taraf başka bir derdini anlatmaya çalışıyor ve hala isim soran bir botla karşı karşıya kalıyoruz gibi e, süreçlerin sonucunda yapay zekayı sistemin içerisine entegre ederek halden anlayan, e, özellikle bizim Türk halkı olarak bu iletişim süreçlerinde ifade ediş şekillerimiz bölgelere göre çok değişebiliyor.
Hı hı.
Yaklaşımımız, konuya yaklaşımımız birçok eğitim seviyesindeki gruplara göre farklılıklar oluşturabiliyor. Bunu anlayacak ve bunu anladıktan sonra da karşıdaki kişinin söylediği şeye söylediği sesten cevap verdiğinde karşı tarafı kazanmak amaçlı bir chatbot dediğimizde yapay zekalar devreye girmiş oldu.
Hı hı.
Daha önce kural motorluydu. Kural motorlu olanlar gene işe yarıyorlar. Yani şöyleyse böyle, böyleyse şöyle ama artık yapay zeka sayesinde gerçekten net olmasa bile bir durum, bu durumu netleştirmeyle ilgili çok yeni teknoloji sayesinde sonuca ulaştırabiliyoruz müşteriyi ve isteğini ve sorununu çözebiliyoruz.
Hı hı. Kural tabanlı kelimesini biraz açar mısınız? Kural taban dediğimiz izleyicilerimiz ne anlamalı bu chatbotlardan, sohbet robotlarından?
Yani şöyle diyebiliriz, eğer beşse şöyle yap.
Hı hı.
Ama ya müşteri şöyle yapıyorsa, Ya beş mi diyor, üç mü diyor? Müşterinin söylediğini geniş bir perspektifle bakarak, yapay zeka yetkinliğini de kullanarak bütün görüşmenin içerisinde neyi kastediyor olabilir? Bunu bulmaya çalışıyor.
Hı hı.
Yani evet, bu bizim beşimiz aslında karşı tarafın söylediği şey. O zaman beş için düşünmediğimiz o akış neyse o akış, akışa yönlendirelim. Karşı taraf çünkü doğru ifade edemiyor olabilir. Bazen telefonla aradığınızda şunu mu demek istediniz? İşte iki ifade, iki cümleyle ifade edin dendiği zaman böyle bir kala kalıyorsunuz ya, tam olarak yani ben ne diyeceğim şimdi? Kayıp falan diyoruz ya da kredi kartı şöyle diyoruz. İşte oradaki o e, muallak durumu ortadan kaldırıyor yapay zeka. Yani gerçekten kişi ne diyorsa bunu doğru hizmette birleştirdiği için veya eğer birleştiremiyorsa da bu birleştirememe durumunu eğer beş değilse ama bizim elimizdeki üç, dört, beşten birini de söylemediyse gibi böyle karmaşık kurallar koymanıza gerek kalmıyor.
Hı hı.
Karşı tarafı anlamadıysan onu netleştir ve doğruyu öğren dediğinizde yapay zekaya, netleşmeyen durum varsa kendisi için, yani tam olarak ne dedi ben de anlamadım yapay zeka olarak dediğinde onu o soruyu yöneltebiliyor. Biz onun için tekrar kod yazmıyoruz. Onu kendi gerçekten anlayıp yani tam olarak şunu mu kastettiniz acaba falan diye bir soru yönergesi yönlendirebiliyor. Bunu eskiden kod olarak yazmak durumunda kalıyoruz. Artık böyle şeylere hiç ihtiyaç kalmadı. Gerçekten yapay zeka bu anlamda çok işleri kolaylaştırdı. Bir de e, e, birçok dilde hizmet verdiği için ve sınırsız bir e, yetkinlikle kaynak sağladığınız sürece aynı anda cevap verebildiği için e-ticarette mesela bir reklamınız çıktığında aynı anda bir sürü kişinin size soru soruyor olmasında, yani herkesin elinin ayağının karıştığı bir çağrı merkezi düşünün.
Hı hı.
Çünkü niye? E biz beş kişiyiz ama soru bin tane, bin kişi soru soruyor. İşte beşi kuyrukta bekliyor. Bir telaş yaratıyor. Bu telaş yok. Bu yapay zeka ile birlikte ne kadar kişi gelirse gelsin anlamlı bir yere kadar müşterinin sorularını cevaplayabilir ve müşteriye cevap verdiği için de bu bin kişiden belki de sekiz yüzü dokuz yüzünün sorunun çözüldüğü için bu tansiyon ortadan kalkabilir ve de kabul edilebilir maliyetlere yapılıyor artık.
Hı hı. Tabii bu süreçte yapay zeka e-ticarete de çok büyük bir yansıma yarattı. Buradan Mustafa Bey'e dönmek istiyorum. E-ticarette bu tarz teknolojiler nasıl yankılanıyor? Türk müşteriler bu tarz teknolojilere nasıl bakıyorlar sizce?
Valla yapay zeka öncelikle depolarda e, gündeme geldi. E, bunu e, hem Amazon'da hem e, yabancı e-ticaret sitelerinde gördük.
Hı hı.
Böyle zaten böyle mahalle kadar depoların içerisinde dolaşan, e, yapay zeka ile çalışan ro- robotlar, yerleştirme, dağıtma, toplama gibi e, unsurları, görevleri yerine getiriyordu. Sonrasında e, aslında e, yapay zeka tam olarak daha e-ticarette çalışıyor, yer etmiş değil, yerini bulmuş değil. Yani şöyle dersek bir e, Lego parçası gibi görürsek eğer onu, tam yerine oturmuş değil daha yapay zeka. Böyle insanlar şaşkınlıkla e, görüyorlar. Yani yapay zekanın çalıştığı bir e, call center'da şunu görüyoruz. Adam tavuk döner istiyor. Tavuk dönerin nasıl olacağını veya yanında ne içeceğini, tatlı mı yiyecek, tatlı yemeyecek mi, onların hepsini e, sırayla çatır çatır soruyor. Bu soruları nereden oluşturuyor kendi içerisinde? Bir önceki alışverişlerden onları değerlendiriyor ve karşınıza getiriyor. Ama yapay zeka bir kitap satar mı? Satar. Efendim, Gorki'nin bir kitabını satın alan müşteriye Gorki'nin anası var, onu da ister misin diye sorabilir. Veya ne bileyim Jack London'ın bir kitabını e, istiyorsa, Beyaz Dişi istiyorsa onun yanında bir başka kitabı da önerebilir. Bunlar olabilir ama söylediğim gibi bizim e-ticaret tarafımız yapay zekayı daha yeni yeni keşfediyor. Yeni başlıyoruz daha. Yani bir de yapay zekanın e, ekonomik bir yatırım olup olmadığını da daha bilmiyoruz. Onu da daha fark edemedik. E-ticaretin içerisinde yapılanırken, yani şimdi ne yaptık? Bir yazılım aldık koyduk. O yazılıma bağlı olarak eğer bir de yapay zeka ekleyecekse bunun mali değeri nedir? Bize ne kazandıracak? Bu analizler e, Ceyhun Bey gibi firmaların, Ceyhun Bey'in sahip olduğu firmalar tarafından ciddi şekilde anlatılmalı. Bunlar anlatılmaya başlandıktan sonra e-ticarette bir dönüş olacak.
Ve yatırımların karşılığını almak da tabii ki bir senede olmuş olmuyor. Uzun çaplı, uzun soluklu şirketlerin olması gerekiyor.
Evet.
E, Ceyhun Bey, peki sizin şirketinizde e, sektörel ayrışma tarafından baktığımızda hangi kurumlardan, hangi sektörlerden talepler geliyor bu konuda?
Aslında büyük bir sektör kesitleri ayırmak çok zor. Hava yolu firması da var.
Hı hı.
Ee, e, hava yolu firması gibi e, hava yolu da var. E, ya da e, bir sağlık sektöründe çalışan veya e, kendisi Instagram'dan tümüyle hizmet veren ve öğrencilere hizmet veren bir e, Instagram'dan ünlü olmuş bir e, öğretim sitesi de var.
Hı hı.
Ee, çok bildiğimiz ödeme yöntemleri birçok şekilde kullanan yerler var. Yani bir yere sıkıştırmak çok zor. Ee, dolayısıyla aslında burada en önemli şey şu oluyor. Rutin döngüleri olan, sıklıkla, yoğunlukla çağrı alan her yer, her kondisyonda bu e, ürünleri kullanabilir. Bir de illa bunun müşteri tarafında kullanılması gerekmiyor. Bu İ K süreçlerinde de kullanabilir. Müşterilerimizden bir tanesi tüm İ K süreçlerini bunun içerisine almıştı. Çünkü çok fazla çalışanı vardı, mavi yaka, beyaz yaka ve bunların süreçlerini yönetmek ve otomatize etmek çok zordu. Ve bunları daha sağlıklı bir şekilde her kanaldan yönetmek için chatbotları kullanıyorlar. Bir, bir tane firmamız tüm evraklarını e, sistemin içerisine yükledi. Tabii bunun için Kendi evraklarınız, kendi bir kurumsal geçmişinizin olması çok şey değiştiriyor. Kurum dosyalarınızı oraya attığınızda bütün kurum geçmişini sistem anladığı için sanki kurumunuzdan biriymiş gibi cevap veriyor. Müşterilerimizden bir tanesi şey demişti, ya ben bu kadar işe yarayacağını düşünmüyordum, süpervizörü kimse aramıyor dedi. Bütün soruları, bütün soruları cevaplıyor gerçekten. Çok memnunuz bundan. Bir de kanalın da bir önemi kalmadı. Yani bunu hangi kanal, kanaldan kastım şu. Bu WhatsApp'tan da konuşabilirsiniz. Telegram'dan da konuşabilirsiniz. E, Teams'ten de konuşabilirsiniz. Skype'tan da konuşabilirsiniz. Web sayfanızdan da hepsi aynı yere geliyor aslında.
Aynı anda hepsinden de konuşabiliriz.
Aynı anda hepsinden konuşabilirsiniz. Hiçbir önemi yok. Çünkü artık ortada bir ortak akıl var. Yani sizin hem Instagram'ınızın cep telefonunda olması, aynı cep telefonunda şey de var, WhatsApp da var, Teams'e de aynı zamanda e, size geliyordu. Şimdi bu size gelmiyor. Bu chatbot'a geliyor ve e, sizmişsiniz gibi cevap veriyor. Yani bunun için tabii belli bir yetiştirme yapmanız gerekiyor ama burada zaman çok önemli. Yani iki gün, üç gün arayla büyük teknoloji firmaları birbirlerinin çok üstüne geçebilecek yeni yeni teknolojiler söylüyorlar ve bu yeni teknoloji birçok firmanın da yapıyor olduğu işin ta kendisi bile olabiliyor.
Hı hı.
Yani o, o firma belki yeniden bir iş kurmak zorunda. Dolayısıyla burada bizim en büyük özelliğimiz entegrasyon yetkinliğimiz ve çok hızlı hareket ediyor olmamız. Burada hızlı hareket edemezseniz yapabileceğiniz, yani böyle bakalım, deneyelim de görelim, bir emin olalım falan dediğinizde burada yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Burada ilk çıkan, bu konuyla ilgili gerçekten anlamlı hizmet veren ilk kurum kendi sektöründe başarıyı çok çabuk bir şekilde yakalar. Yani beklemek, bunu birileri yapsın da görelim falan demek, yani böyle bir olasılığı ben e, tamamen konu dışı bırakmak gerektiğini düşünüyorum. Ne o, mesela maliyet açısından değerlendirdiniz siz. Maliyetleri bilinmediği için vergisi bile geldi teknik olarak aslında.
Hı hı.
Yani bu işin vergisinin oluştuğu bir yerde şu anda mali şunu verirseniz bu olur demek çok zor. Şu anda bir, bir, bir rakam vermek zor ama şunu demek kesin. Bunu yapmazsanız kesin kaybedeceksiniz.
Ya da şöyle sorsak o zaman, evet bir maliyetini bilmek zor, vergi geldi, bir regülasyon var diyorsunuz fakat bunun karşılığını ne zaman alacağız? Bir yatırım yapıldı, şirketler bunun peşinden koştu, takibi yapıldı. Teknoloji tarafında farklı ayrıcalıklar sunmak amaçlı müşteriye yeni ürünler de sunuldu. Fakat bu şirket buraya yatırım yaptıktan sonra kaç sene sonra bunun karşılığını alabilir sizce?
Ben sonucun kesinlikle seneler düzeyinde falan olduğunu düşünmüyorum. Yani haftalar düzeyinde olduğunu düşünüyorum.
Daha hızlı olacağını düşünüyorsunuz. Hı hı.
Neden haftalar düzeyinde olduğunu düşünüyorum? Eğer sizin zaten sisteminiz bu türde döngüsel, rutin, el oyalayan şeyler yoksa hemen sonuç almanız zor olabilir. Yani halihazırda zaten ucudan uca bütün süreçleri otomatize ettiyseniz o zaman yapay zeka size sadece bir kişi yerine daha çok dilde konuşabilen ve hızlı cevap verebilen birinin ötesine geçmeyecektir. Zaten sistematik olarak ekranlar verilmiştir, yapıyorsunuzdur kendinize.
Hı hı. Evet.
Ama ben Türkiye'deki KOBİ'lerin ve birçok kurumun aslında bu kadar ucudan uca her şeyi süreçler haline dönüştürmediğini biliyorum. Ve ne olursa olsun, yapay zeka neresinden bulaşırsa bulaşsın, maliyetleri düşünmeden direkt girmesi gerekiyor. Çünkü şu anda o maliyeti düşünecek zamanınız kalmadı. İkincisi, Gerçekten de öyle yıllar düzeyinde bir yatırım yapmanız şu an gerekmiyor. Faz faz yapabilirsiniz. Hı hı. Yani küçük adımlarla bile ilerleseniz şirketinizde çok ciddi sonuçlar doğuracağına kesin eminiz. Çünkü bu yüzden de sanki emlak sektöründeki balon gibi görünüyor. Böyle çok şeyler oldu falan denebilir. Bu öyle bir şey değil. Bu gerçek bir şey. Gerçek bir varlıktan bahsediyoruz. Gerçekten e, sorduğunuz soruları anlamlı bir şekilde cevap veren, veren bir şeyden bahsediyoruz. Ama dondurmanın üstüne jambon koyma ihtimalini de kabul edebilecek bir gerçekten de bahsediyoruz. Yani dolayısıyla bu ve hataları da bu anlamda hata yapabileceğini düşünüp ona göre de bir insanın yetkinliğinde olan, bir insanın doğuştan sağlanan yetkinlikleri doğrultusunda da bir insan yönetimiyle daha sağlıklı sonuçlara ulaşabileceğini düşünüyorum.
Yeniliklere açık olmak gerekiyor diyorsunuz.
O yüzden yapay zeka geldi, bütün her şey bitti falan gibi bir dünya da yok. Bunun için emek göstermeye devam etmemiz gerek.
Portföyünüzde geniş çaplı kurumların ve sektörlerin olduğunu söylemiştiniz. Peki bu kurumlardan KOBİ tarafı nasıl etkileniyor? Aslında Türkiye ekonomisine büyük çaplı katkı sağlayan KOBİ'ler var. Peki sizin portföyünüzde bir KOBİ var mı?
Bayağı KOBİ var aslında ama KOBİ'lerde şöyle bir durum oluyor. Ee, biz bir şey söylediğimizde e, mevcutta çok fazla bu süreçlerle ilgilenmiş firmalarda ne dediğimizi algılayabilecek, anlayabilecek e, bir departman oluyor. Veya bu konuda erk olan, neden bahsettiğimizi çok iyi farkında olan e, kontak iletişim noktaları oluyor.
Hı hı.
O zaman süreç çok hızlı ilerliyor. Ama KOBİ'de şöyle sorunlarla karşı karşıya kalınabiliyor. Demin sizin de söylediğiniz gibi ben ne para vereceğim diyor. Onun tek bildiği şey bu. Kendi bildiği şekilde. Ben bu işe yarayacak mı, ne para vereceğim? E, ama bu bu kadar net bir şekilde cevap verilebilecek bir durum değil. Ya işte süreçleriniz iyileşecek. İçeride artık bir kişiye ihtiyaç duymayacaksınız. Aynı anda yüz kişi arasa bile muhakkak haberiniz olacak falan. Bu, bu bunu karşı tarafta aynı algıda karşılanmıyor olabilir. Ama sonuçlarının neler olduğunu e, bir biraz zaman sonra görebilecek. Yani bu evet yani bu ama dediğim gibi bu böyle aylar falan değil.
Tecrübelerle.
Böyle bir şey kalmadı.
Ben bununla ilgili bir örnek vermek istiyorum.
Buyurun.
Ee, bir arkadaşım babasıyla konuşuyoruz. Oğlum dedi, siz ne iş yapıyorsunuz ya? Dedik biz işte yazılım falan, onunla bununla uğraşıyoruz. Yazılımcıyız işte, yapay zeka falan. Nedir bunlar dedi. Yani ne alıp ne satıyorsunuz dedi. Ben dedi ticaret dediğin şey dedi, bu kalem buraya koyarım, üstüne de fiyat eklerim, bunu beş liraya satarım, bir lira kar ederim. Benim işim bu dedi. Ben bundan anlarım dedi. Şimdi KOBİ'ler bu durumda. Yani ona biz tabii cevaben bir örnek verdik. Arabayla benzinciye gidiyorsun, benzini görmüyorsun ama depoyu dolduruyor, arabada yürüyor.
Öyle bir cevap vermemiz gerekiyordu. Ama genel anlamda KOBİ'lerdeki bakış bu. Ben ne kadar para harcayacağım, karşılığında ne göreceğim, yapay zeka bana ne kadar kar sağlayacak.
Aslında gelişen teknolojilerle beraber sıcak bakma olayı da artmaya başladı. Çünkü yurt dışındaki örnekler önümüze geldiğinde demek ki bir dijitalleşme var. Şirketler kabuk değiştiriyor diyen KOBİ'lerimiz de var ve bu konuda sizler gibi birçok e, hizmet sunan şirketlerin de olduğunu görüyor KOBİ'ler. Peki bu süreçte Türkiye tarafında bu e, dijitalleşme hızı nasıl bir tempo kazanacaktır sizce?
Ya yani bu yeni bir şey değil ki. Dijitalleşme sürecini ta ne zamandır konuşuyoruz? Yani biz konuşuyoruz. Bunu reel anlamda yapan çok az kurum var.
Hı hı.
E, ama maliyet açısından baktığımızda yapay zekanın ben e, bu zamana kadarki genel olarak baktığımızda yani yüzde altmışlık bir bir maliyet avantajı sağladığı kesin. En azından Türkiye için söyleyeyim. Yurt dışında farklı örneklerde çok daha yüksek sonuçlar alınıyor olabilir ama bizim gördüğümüz kadarıyla çünkü eskiden bir, bir, bir tane müşterimizde yirmi beş kişi bu konuyla ilgili çalışırken şu an iki kişi çalışıyor. Ama bu şey anlamına gelmesin. Şimdi bunu dedim diye aa demek ki <laughs> o orada yirmi üç kişiyi artık işine sonlandırdınız falan.
İşsiz bırak.
Böyle bir dünya...
İstihdam kaybı değil, farklı alanların açıldığını mı değil söylemek istiyorsunuz?
Farklı alanların açıldığından ziyade insan olmadan bu iş çalışmaz.
Hı hı.
Yani kim ne derse desin muhakkak bir insanın doğal yetenekleri ve yetkinlikleri de yönetilmesi gerekiyor. E, farklı iş sektörlerinin açılmasından daha çok daha müşterilerimiz verimlilik kullandığı için o çalışanlarını farklı alanlarda kullanabilirler.
Hı hı.
Yeni iş sektörleri açılması çok fütüristik bir şey oluyor. Bir şey diyemiyorum çünkü burada aslında ana öğe verimlilik. Yani gerçekten bir şeyi çok verimli kullanmaktan bahsediyoruz. Çok verimli kullanması ve aslında yapay zekanın sadece KOBİ'lere değil dünyaya getireceği şeylerden bir tanesi verimli olacak, her şey biraz daha ucuzlayacak demesinin sebebi de bu.
Hı hı.
Çünkü bazı işleri artık insan bağımlı yapmaktan kurtarıyorsunuz ya da insan bağımlılığı gerçekten alameti farikasını kullanabileceği zaman aralıkları için oluyor. Yani günde belki bir saatiyle ilgilenecek bu konuyla ilgili. Robotların şu an geliyor olması da ütü kat, yani ütü yapıp da hani çamaşırları katlamasına bu parayı vermeyeceksiniz.
Hı hı.
Onun yapıyor olmasından mütevellit sizi boş çıkarttığı zaman için vereceksiniz ki o zamanınızda sizin üreteceğiniz şey yapay zeka robotun yapabileceklerinden çok daha ileride. Dolayısıyla insanda bitiyor her şey ama bizim Türkiye'miz açısından değerlendirdiğimizde çok konuşuyoruz ama birçok insan şöyle bir soru sormuyor kendine. Ya ben bu yapay zeka ile ilgili konuşuyorum da ya kendim bir kere bile şu yapay zeka ile dertleştim mi, konuştum mu? Bu yapay zeka nedir? Biliyor muyum ben gerçekten? Ya bunun farklı farklı türleri vardı. Ben bu telefonuma indireyim de bakayım. Bunlar yok. Bunlar olmadığı için KOBİ tarafında da mesela işi yapan kişiler bu işi kullanmadığı sürece faydasını anlamayacak.
Evet.
Ama onu kullandığı zaman şöyle bir iki sorusuna cevap verdikten sonra yani nasıl verdi bu cevabı diye bir soru sorunca o zaman olayın ne kadar büyüdüğünü ve olayın sonucunda ya bu bildiğimiz bizim Murtaza gibi konuştu, Ayşe gibi konuştu. Yani aynı cevabı ben Ayşe'ye de sorsam aynı cevabı verecek diyecek belki. O zaman belki Ayşe ile ilgili farklı tasarruflarda bulunacak.
Hı hı.
Kullanmadan bilemeyeceğiniz, öyle dışarıdan öyle söyleyerek, sayarak yapabileceğiniz bir şey değil.
Hı hı.
Ve gelişmeler çok hızlı. Bu gelişmeleri takip etmeniz de çok mümkün değil, kolay değil. Dolayısıyla bizim buradaki rolümüz o entegrasyonda bu iş size ne kadar faydalı? Bunu değil de niye şunu kullanmanız size fayda yaratır? Ya da bu iş için en doğru yapmanız gereken şey neyi zaman kaybetmeden hayatınıza hızlıca entegre etmek için varız. Bu sayede de kurumların zaman kaybetmesini e, engelliyoruz ya da önüne geçiyoruz. E, bu sayede de kurumlar çok daha çabuk müşterileriyle bazı hizmetleri buluşturuyorlar. Çünkü yapay zeka çok iyi yapıyor olduğunuz bir işi bile siz bu zamana kadar en uzmanı olmuşsanız bile bu konuda yetkin olan bir genç çocuğun yapay zeka desteğiyle sizin işinizi kopyalaması çok yakın hale dönüşmüş oluyor. O çocuğun elinde çok fazla bilgi olmuş oluyor. Nükleer füzyon reaktörü yaptı bir kişi kendi garajında ve fizikçi değildi. Ve bunun gibi şeylere artık ihtiyacınız yok. Hayal gücünüz, isteğiniz ve motivasyonunuz varsa ve emek verirseniz yapay zekayla her şeyi baştan yapabilirsiniz.
Evet.
Bu süreçte aslında son dakikalarımıza da yaklaşıyoruz. Birazcık da gelecek projeksiyona tekrardan değinelim. Gelecek yıllarda hangi teknolojilerin müşteri hizmetlerini yönlendireceğini düşünüyorsunuz? Masada yeni ürünler var mı?
Ee, mevcuttaki bütün ürünlerin yapay zeka implementasyonunu yaparak, yani şunu demek istiyorum. Halihazırdaki dönen sektörün içerisindeki KOBİ'lerin kullanmakta olduğu iş akışlarının içerisine yapay zekayı karıştırarak ve katarak ve onunla güçlendirerek mevcuttaki halinden çok daha verimli hale getirmek bizim öncelikli işimiz. Ve e, yeni ürünler hep bu sayede çoklanmış oluyor. Genelde birkaç ürünümüzün çevresinde toplamaya çalışıyoruz. Çünkü eğer çok özelleşirseniz bir şeyde e, o zaman o ürünle ilgili faydayı da azaltmış oluyorsunuz. O yüzden mevcut mertebe, mevcut akışın içerisinde küçük değişkenlerle, küçük düzeltmelerle ve güncellemelerle bu süreci ilerletmek istiyoruz ki desteğimiz, yedi yirmi dört çağrı merkezimiz var. Bizim şu an yetişmiş ekibimiz var. Bunlar cevap verebilsin, KOBİ'lere hızlı bir şekilde ilerlesin. Ve yurt dışındaki birçok firmayla da rekabet edebilir duruma geliyoruz. Ama böyle yapay zekayı biz baştan yapalım, şöyle edelim, böyle edelim gibi motivasyonlarımız yok. Mevcuttaki yapılmış olanı bizim hayatımıza en kolay, en doğru şekilde uygulamak gibi motivasyonumuz var.
Evet, yeniden.
Entegratör firma olarak şu anda yapılabilecek en doğru şey bu. Çünkü değişiklikleri takip etmek için ne yeterli birilerinin parası olduğunu, ne zamanı olduğunu, ne de o know-how'a sahip olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, ben bir şey sormak istiyorum.
Evet, Ceyhun Bey. Tabii ki buyurun.
Şimdi A'dan Z'ye başlayalım. Bizi seyreden e-ticaretçilere şunu söyleyelim. Bir, yapay zeka e-ticarette nasıl kullanılır?
Şimdi yapay zeka e-ticarette çok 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 iyi şekilde kullanılır. Kolay bir de. Yani beş dakikada e-ticaret sitesinde bütün içeriğinizi yazdırabilirsiniz. Bir kere içerik yazmak çok kolaylaştı. Bunun işte Search Engine Optimization dediğimiz arama motorlarına göre uyarlanmış ve arama motorlarında öncelikli çıkmasını sağlayacak şekilde cümleler kullan. Ya da bizim özelliğimiz bu, bizim ürünümüzde şunu vurgula devamlı dediğinizde o size istediğiniz gibi metinleri yaratabilir, resimleri yaratabilir, onunla ilgili olmayan bir videoyu yaratabilir, ekran görüntülerini yaratabilir ve siz burada birçok şekilde birçok ajansla çalışmak zorundayken tek başınıza hiç kimseye ihtiyacınız olmadan bütün bu ürün tanıtımlarını, bütün bu ürün tanıtımları ile ilgili yazıları, bütün bu ürün tanıtımları ile ilgili resimleri, olmayan kutu görüntülerini, her şeyini yaratabilirsiniz. Ve eğer bir e-ticaret siteniz yoksa, tabii burası biraz daha ayrıştırıyorum çünkü burada birazcık uzmanlık gerekiyor.
Evet.
Elektronik ticaret sitenizi bile yazmanızda e, yapay zeka direkt etkili olur.
Bastım bir tuşa, bana bir e-ticaret sitesi yaz dedim.
Evet. Süremizin de sonuna yaklaşıyoruz.
Tek tek bir cümlede tek bir cümlede bunlar o kadar kolay değil.
Son bir cevapla alabiliriz. Buyurun.
Content, içerik yaratmak bunlar kolay ama tek bir cümlede yapayım, e-ticaret sitesini yapsın. Bunun için muhakkak bir uzman desteğine ihtiyacı var. Zaten bizim de entegratör firma olarak yaptığımız şey bu. Keşke yapılabilse ama biraz ondan uzakta olduğumuzu söyleyebilirim.
Hı hı.
Evet.
Evet, Ceyhun Bey, Mustafa Bey, çok teşekkürler katkılarınız için.
Çok sağ olun.
Evet efendim, Dijital Dünya programında bugünlük sonuna gelmiş bulunuyoruz. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.